Şimdi burada e, aslında üç tane yapının bir araya gele- gelerek güzel bir organizasyonla şahit oluyoruz. Bunlar kimler? Gerçekleşen Hayaller diye bir YouTube kanalı. Bu da onun ilk faaliyeti. Ee, Akdeniz Otizmliler Spor Kulübü Derneği Demet Hanımgil ve e, Offroad Kulübü olarak da OffTalya. Burada amacımız e, otizmli e, çocuklarımızın ve onların ailelerinin güzel vakit geçirmesi, hatıralarında güzel bir yer edinmesi. Çünkü e, otizmli aileler için moral çok önemli. Biliyorsunuz ki toplumumuzda pek çok alanda e, dezavantajlı durumdalar. E, bu noktada biz de üzerimize düşen araçlarımızla sürekli geziyoruz, safariler, offroadlar yapıyoruz ama bunu da topluma faydalı olabileceği bir organizasyona dönüştürmek istedik. Malum çok fazla e, offroadçularla ilgili ön yargılar var. İşte karetta yuvalarını yıktılar vesaire gibi. Aslında öyle değil. O ferdi birkaç kişinin yaptığı şey. Bu noktada da e, topluma faydası ve geri dönüşünü biz vurgulamak istedik. E, Demet Hanımgil de çok güzel bir katılım sağladılar. İnşallah e, çocukların yüzüne güzel bir tebessüm olmak istiyoruz.